Ya hiç mi vicdanın yok senin?
Anlayamadım.
Gayet iyi anladım bence Mücella. Ya hiç mi vicdanın sızlamadı senin ya hiç mi? Ya sen nasıl bir insansın Mücella? O çocuğa nasıl kıyabilirsin ya? Daha hastalığı geçmedi çocuğun. Ya alıp götürürlerse Güneş'i? Ha? Ya babasıyla birbirlerini bir daha hiç göremezlerse düşünemiyor musun bunu?
Nesli, ben sana anlattım ya. Çocuklarımı öldürmekle tehdit ettiler beni. Ne yapsaydım? Gerçek bu.
Gerçek ne biliyor musun Mücella? Sen iğrenç bir insansın. Sen benim hayatımda gördüğüm en vicdansız, en haysiyetsiz insansın Mücella.
Nesli yapma. Bak fazla oluyorsun artık. Bilmiyorsun.
Ya defol git Mücella, defol git şuradan. Defol git. Defol git, ben seni bilmiyorsun. Mücella defol git. Yüzünü bile görmek istemiyorum senin. Fırat'tan da Güneş'ten de uzak duracaksın, tamam mı? Defol git Mücella. Allah o evlatlarını da korusun senden.
Ben ne yaptıysam evlatlarım için yaptım zaten. Ama sen beni nasıl anlayacaksın ki? Sen beni nasıl anlayacaksın ki? Anne değilsin sen. Anne olunca anlarsın.
Nesli?
Ne oldu?
Yok bir şey. Fırat'ı arıyorsan burada değil.
Dur, dur, dur. Dur bir sakin ol. Ben Fırat için gelmedim. Senin için geldim. Seninle konuşmak için. Kerem hakkında.
Kerem? Ya konuşacak bir şey yok Suna. Kerem beni sildi attı zaten ayrıca. Ya Derviş Güneş'i kaçırdı.
Ne?